Kart Kurt Kürt'ten ey gel barışalım ya, Zeki Sarıhan. Kart Kurt Kürt'ten ey gel barışalım ya. altı Ocak iki bin yirmi beş. Yüz yıldır kangren olmuş bir yaranın yeni siyasi bir ameliyatla iyileşeceği haberi hiç beklenmeyen bir kişiden geldi. Başına taş mı düştü nedir? Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli mecliste bir anda DEM Parti sıralarına yönelerek Kürt milletvekillerinin elini sıktı. Herkese ne oluyor? İmerakı içindeyken düğümlenmiş çorap sökülmeye başladı. P K K silah bırakırsa Abdullah Öcalan İmralı'dan çıkarılarak ev hapsine alınacaktı. DEM Partililer İmralı'ya giderek Öcalan'ın bu işe ne dediğini sordular. Onun görüşlerinden özetledikleri ipuçlarını kamuoyu ile paylaştılar. Şimdi partileri tek tek ziyaret ederek yeni Kürt açılımı konusunda görüş alışverişinde bulunuyorlar. Olur mu? Bundan bir şey çıkmaz demeyelim. Ya çıkarsa? Umutsuz olmak kötüdür. Kürtlerin temsilcilerine, önder bildikleri kişilere, hatta geniş anketlerle kendilerine ne istedikleri sorulsa, silahlar sussa, artık kan akmasa, şiddet ortadan kalksa, analar ağlamasa, korku ve nefrete son verilse kötü mü olur? P K K'nın tek taraflı olarak silah bırakması için Öcalan'a iyi umut hakkı bahşedilmesinin yeterli olmayacağını herkes hesap etmiş olmalı. Başka nelerin verileceğine ilişkin elde yazılı hiçbir program yok. Yalnızca T V programlarında konuşanların tahminleri var. Onların bir kısmının görevi de işi zora sokmaktan ibaret. Kabuk bağlamış yaraları kaşıyıp duruyorlar. Kürtlerin yüz yıllık yaralarını dile getirmek hala sakıncalı ve bölücülük sayılıyor. Gene de Ekar Kurt Kürt'ü söyleminden e haydi barışalım e düzlüğüne çıkmak büyük bir ilerleme sayılmalıdır. Cumhur İttifakı'nın Tayyip Erdoğan'ı ömür boyu Cumhurbaşkanı seçtirmek, bunu sağlayacak anayasa değişikliğine Kürtleri razı etmek için böyle bir numaraya başvurduğunu söyleyenlerin sayısı az değil. Yeni açılım Cumhur İttifakı'nın işine yaramasın diye muhalefet çevreleri konuya kuşkuyla yaklaşıyor. DEM ile seçim işbirliği yapmış olan C H P bile işi yokuşa sürerek milliyetçi oylara oynuyor. Şehit ailelerinin duyguları siper ediliyor. Fakat konunun önüne kütük yığınların söylemine asıl yön veren, on yıllardır kamuoyunun şartlandırıldığı nefret ve korkulardır. Kürtlerle aynı ülkede yaşamak zorunda kalmak bile bazı kesimleri mutsuz kılıyor. En mutsuz olanların başında Vatan Partisi geliyor. Onu Milliyetçi Hareket Partisi dışındaki öteki milliyetçi partiler, A D D ve onun yayın organı haline gelmiş olan gazete izliyor.
Laiklik iyi bir şeydir de onun temel birçok sorunu çözmeye niyetli olmadığını bu olayda bir kez daha görüyoruz. Hem laik hem halkçı demokrat olmanın zorunluluğu kendini dayatıyor. Sorunu çözmeye soyunmuş söz sahibi çevrelerde bu ikisini birden taşıyanları ara ki bulasın. En kıt bulunan, kara borsası yaşanan empati duygusu. Tayyip Erdoğan, yıllar önce bir Güneydoğu mitinginde Türk milliyetçiliğinden rahatsız olan Kürtlere yaptığı konuşmasında, "İ her türlü milliyetçiliği ayaklar altına aldık, e demişti. Kürt milliyetçiliği devlet nezdinde zaten ayaklar altındaydı. Onun kastettiği Türk milliyetçiliğiydi. Ancak başka bir milliyetçilik onun her hücresine sinmiş bulunuyordu. İslam milliyetçiliği. Kürtler ve Türkler milliyetçiliği terk edip İslam kimliğinde birleşmeliydiler. Hala bunun için uğraşıyor. Ancak bu, seçimleri kazanmasının güvencesi olamadı. Oyu düşmeye başladı. Erdoğan, Türk milliyetçiliğinin sembol partisi M H P'yi yanına almak yoluna gitti ve bu iki parti Kenan Evren tarafından icat edilmiş e Türk-İslam sentezi eğinde buluştular. İktidar hırsı, sen nelere kadirsin? İçinde bulunduğumuz sürecin temel söylemleri olan Türk-Kürt kardeşliği ve barış paradigmaları, E'nin Milliyetçi Hareket Partisi tarafından dile getirilmesi en şaşırtıcı olanıdır. Bazen öyle olur. Sorunu yaratan taraf sorunu çözme iradesini ortaya koyuverir. Diğerlerimizin ağzı açık kalır. Hatta mızmızlanmaya başlarız. Barış anlaşması için bir araya gelenler arasında katil, terörist, sensin asıl terörist, sen şu kadar öldürdün, hayır asıl sen şu kadar öldürdün, e diye bir atışma yaşanmaz. Barışmak, geçmişe sünger çekmekle, yeni bir sabaha besmele çekmekle mümkün olabilir. P K K ve türevlerinin silahlarını bırakması karşılığında Kürtler ne elde edeceklerdir? Henüz belirsizdir. Yazımdan oluşan ve basılması tam da zamanına denk gelen E K Kürt Kürt tescil edilmiş marka simgesi, T E kitabında bunları ucundan bucağından anlattım. Bu konuda karar verecek olan milletlerin kendi kaderlerini tayin ilkesi gereğince Kürtlerdir. Güney sınırlarımızın ötesinde yaşayan Kürtler için de bu geçerlidir. Sürecin başındayız. İyi olur inşallah. Yayınlama zamanı altı Ocak iki bin yirmi beş.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istikbalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi. Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal'in askerleri! Mustafa Kemal'in askerleri! Mustafa Kemal'in askerleri! Mustafa Kemal'in askerleri! Adişer Layık, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Layık, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Aziz vatanı bir karış toprağına uzanacak eller! Aziz vatanı bir karış toprağına uzanacak eller! Karşısında bizim olacak! Karşısında bizim olacak! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve hazır olacaktır! Ve hazır olacaktır! Bizler! Bizler! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle yaşayacağız! Şerefimizle yaşayacağız! Ve şerefimizle ölecek! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan haini. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın, üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.